Ben hazırım hocam.
Hadi, hadi göreyim seni. Hadi canım.
Hadi başlıyoruz o zaman. Evet. Biraz rahat olalım, kendimiz olalım. Birkaç deneme çekimi yapacağım şimdi.
Rahat. Şu hocam bak. Şunları vereyim diyorum.
Çok iyi. Evet. Bunu kullanalım.
Bunları, tamam. Şimdi mesela şöyle bir tane düşün.
Tolga çok iyi.
Evet. Mesela evet olabilir. Asya biraz daha gülümseyelim.
Hı hı.
Evet. Biraz daha yaklaşalım birbirimize bu arada.
Şöyle bir şey mesela. Şu mu?
Asya bir sorun mu var?
Yok, hiç yok.
Biraz gülelim ama.
Gülümseyecektir şimdi.
Hı hı.
Açılacak yavaş yavaş. Acele biraz.
Güleceğim ha. Tamam.
Şu nasıl hocam? Bak bunu kaçırma.
Aa güzel. Bunu alıyorum.
Hocam bir de benim şöyle bir final düşüncem var.
Nasıl?
Mesela ben öne geldim. Arkadan beni izliyor kız Asya. İşte ben geliyorum mesela öne. Şu.
Aa bak çok iyi. Çok iyi. Tolga çok iyi. O zaman bu dönüşten sonra finalde Asya'nın belini kavrayıp kendine çek.
Aha. Tamam.
Sonda da o gülüşü yap, tamam mı?
Dönüp kavruyorum. Tamam. Şu.
Ne yapıyorsun?
Çok iyi. Çok iyi. Asya, Tolga sana sarıldığı an en seksi bakışını istiyorum, tamam mı?
En seksi bakış.
Yalnız benim yok öyle bir bakışım. Yok.
Efendim?
Yok.
<clears throat> Asya bak benimle bana odaklan şu an.
Hı. Hı.
Profesyonel oyuncular cebinde her zaman bu tip bakışları taşırlar. Lazım olduğunda çıkarıp kullanmak için, anladın mı? Ver bakışlarını. Şunu dene.
Zaten çok stresli bir günümdeyim. Çok fazla gerginim.
Hı.
Beni iyice germe. Yeter. Yeter.
Tamam. <laughs> Sen bilirsin. Tamam abi, şey yapacağım. <clears throat> Asya bak.
Hı hı.
Şimdi yanlış yanlış. Onu bir düzelteyim. Ben sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
Sen bana yardımcı olmuyorsun. Sen şu an beni daha da çok geriyorsun.
Yok gelecek bir şey yok ya. Rahatız. Kendimiz oluyoruz. Çok rahatız. Hiçbir sıkıntı yok. Tamam mı? Şey yapıyoruz şimdi ben sana öğreteceğim. Beni dinlemiyorsun sen bak. Dinle.
Hı.
Bana odaklan. Ben şimdi sana gösteriyorum, tamam mı? Bak. Seksi kadın. Anladın mı? Mesela fotoğraflar falan aklına gelsin mesela. Ben bir tane yapayım sana bir ufak. Mesela şimdi sen böyle bakıyorsun bak sen. Anladın mı? Öyle değil yani. Böyle bir şey değil yani, anladın mı? Öyle olmaz. Şimdi şöyle yap bak. Mesela gözler biraz kısık, tamam mı?
Şu bak. Şunları biraz çek böyle.
Bakamıyorum gerçekten. Yapma yani.
Yanakları çağır.
Hayattan soğudum şu an. Gözüm kanıyor. Yapma.
Çok kötü. Bu daha kötü. Kızın modunu yükselt. Yoksa bundan sonra seninle çalışmayacağız.
Asya'cığım o zaman bir de şöyle düşün. Karşında hayatının erkeği var.
Yani.
Ona kavuşmuşsun. Onu arzuluyorsun, çok istiyorsun.
İstiyorum, istiyorum. Hadi gel.
Yapıyorum hocam. Şimdi yapacağım.
Şimdi olacak. İyi bir yere değindiniz hocam. Gel bakalım. Evet.
Dahasını istiyorum Asya, dahasını. Hadi, hadi.
Ha bunlar.
Vallahi Tolga'nın enerjisi 10 numara tamam. Ama o Asya'nın gözündeki ateş o kaybolmuş.
Var var, gözünde ateş var. O bugün biraz ağır bir şeyler yaşadı ondandır.
Vallahi bilmiyorum Bahri Bey. Ben korktum biraz. Yani hemen toparlasın. Tamam ne olduysa geçti gitti bitti.
Birazdan atar üzerindeki. Şimdi ilk başlarda böyle oluyor. Heyecanlandı bence.
Ya maşallah kız çok akıllı bir kız. Yani hemen kavrar şimdi havaya girer, merak etmeyin siz.
Hadi inşallah. Pek de umudum yok Bahri Bey.
Ben ne yapayım baba? Aa.
Ara ver.
10 dakika ara. Makyaja da bakılsın.
Suzan Hanım, şu Asya'yla bir konuşur musunuz ya? Ne bu ya?
Tamam konuşacağım, konuşacağım Bahri Bey.
Asya'cığım hadi gel biz bir makyajımızı tazeleyelim gel.
Asya'cığım gel sen de yumurta kapıya dayanınca.
Sen önce sıfırdan sanatçı yetiştirmeyi öğren de ondan sonra car car konuş. Bulmuşsun hazır profesyonel oyuncuyu konuşuyorsun tabii.
Ya ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya? Atışmanın sırası mı şimdi?
Ya Bahri Bey, yani işimi yapıyorum, oradan laf atıyor. Ne yapayım, cevap mı vermeyeyim? Ama evet aslında cevap vermeyeyim. Onun seviyesine ne ineceğim ben?
Pardon benim seviyem neymiş ya? Bir söylesene sen bana.
Ya hanımlar delirtmeyin insanı ya Allah aşkına ya. Lütfen. Susun. Kadın duyacak.
Çok pardon Bahri Beyciğim, ben sizin hatırınıza susuyorum. Tolgacığım gel biz de kulisimize gidelim.
Hadi. Aa, İnanılmaz bir ortam ya yine.
Ya sabır, ya sabır. Şu hale bak ya.
Bu ne? Yani bir oyuncu koçluğu yapmadığım kalmıştı, onu da yaptım. Güzel.
Haklısın kardeşim, o neydi öyle ya?
Haklı falan değil. Sen de gaz verip durma şuna.
Abi bak iş güzel olsun diye elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Ya artık şu elini vicdanına koy ya. Rica ediyorum.
Bak Tolga kardeşim, güzel kardeşim, yakışıklı kardeşim.
Dinliyorum abi, evet.
Ben hayatımda bir tane vicdan tanıdım. O da Adana pavyonlarında çalışıyordu. Bana öyle vicdandan falan bahsetme. Bak ben iş adamıyım. İşimi bozanın tadını kaçırırım. Bak Gül Hanım'ın tadı kaçtı. Şimdi bu işi adam gibi hallet. Eğer yapmazsan yemin ederim bütün faturayı sana keserim, haberin olsun.
Bahri Bey. Ya.
Kes, kes, kes. O faturayı da bizi kes. Pavyonun faturasını da keser bize bu şimdi. Kesin, kes.
Ne dedi?
Öderiz.
Oğlum ne dedi lan öyle? Adanalı vicdan falan.
Ya kendi kendine konuşuyor işte.
Yeni projesi.
Aynen.
Yakında Kanal 9'da.
Asya, bu işin daha başındasın. Üzerine koyduğun yıllarda da şunu anlayacaksın. Normal değilsin. Bak, bu dünyada iki çeşit insan var. Bir normal olanlar, yani ekranın karşısındakiler. Bir de şov dünyasındaki insanlar var. Yani ekranın içindekiler. Bu durum bazen canını yakacak ama bazen de işine gelecek. Mesela bugün kalbin bu kadar kırılmışken bir oyuncu olduğunu hatırla. O canlandırdığın kız o. Ya da fotoğraf çekiminde olman istenen ateşli, neşeli danslar yapan kız o. Kop bu dünyadan. Kop. Kop o Asya'dan. Üzerine iftira atılmış, kalbi kırılmış o tezgahtar kızı bırak. Gir o ekranın içine. Gir, bak gör, çok mutlu olacaksın, iyi gelecek.
Tüy gibi hafifleyeceksin Asya. Çok iyi hissedeceksin, inan bana.
Acını, öfkeni burada bırak. Ekranın içindeki o tasasız, güzel kız ol. Prensinin kollarındaki prenses gibi ruhunu bulutlara teslim et. Uç.
Evet. Çok güzel. Evet. İşte bu. Evet, çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel oldu.
Şu açıyı bir daha göreyim. Evet.
Deminkiler daha iyiydi Asya.
Demek ki bu kameraya baktığımız herhalde.
Demek ki
Evet.
Bahri Beyciğim, bu çiftin uyumu çok önemli. Biz bütün sezon bunun ekmeğini yeriz.
Çok güzel. Kesinlikle. Kesinlikle. Çok güzel.
Nasıl bir kimya, nasıl bir kimya?
Evet.
Evet, çok güzel. Bunlar 10 numara oldu. Şimdi sizden daha sert, biraz daha tutkulu bakışlar istiyorum. Tamam mı?
Sert. Hı.
sert mi?
Hadi bakayım.
Ya.
Sert şöyle yapacağız. Sen sakin ol, bana bırak. Rahat ol.
Tamam.
Çok güzel. Şimdi beni düşün, tamam mı?
Hı hı.
Benden ne kadar nefret ettiğini düşün.
Hı hı.
Benim kollarımda olduğunu düşün.
Hı hı.
Şimdi biraz daha sert istiyorum. Vahşi bir kızsın sen. Hırr, hırr, hadi.
Böyle. Daha sert. Daha sert şöyle ne yapayım? Daha sert şöyle yapalım. Oo. Şimdi Selçuk'u eski karısını düşün, tamam mı? Selçuk'un eski karısını böyle sıkı sıkı sıktığını düşün. Boğduğunu düşün.
Tamam.
Harika gidiyoruz. Tolga bu bakış. Kaybetme sakın.
Bu bakış oraya doğru.
Asya sen de yakala onu.
Yakalayayım.
Hadi.
Yok. Tamam. Şimdi kimi düşün biliyor musun?
Kim?
İftira atan enişteni düşün. Boğduğunu düşün.
Hı hı.
Hı hı. Üçümüzü düşün. Hepimizi boğduğunu düşün.
Evet.
Yanıyorlar, yanıyorlar.
Çok güzel.